Yepyeni bir videodan hepinize merhaba rafıklar. Gördüğünüz gibi Vikendi'deyik. Yanımda Hacı var. Takımlara karşı mücadele etmeye çalışacak. Hoş geldin Hacı.
Hoş bulduk abi.
Uzun var. Yakında parçalarım, uzakta bir şey yapamam.
Arkamızda da adam indi.
Ee, ben senin alt katındayım. Epey alt katındayım o da. Lan! Hacı karşında. Ödüm koptu lan adam birden karşıma çıkınca. Ay, elim ayağım titredi.
Oğlum benim de elim ayağım titriyor. Öyle şeyler yapmayacaksın ki.
<laughs> Ben anlamadım. Ya ama gerçi yakın mesafeydi ya. Adamı tutturması normaldi yani. <clears throat> Şu cana basayım, bir de şu bir level kaskı alayım. Şu adamlara bir selam verelim.
Kanka ben adamlara selam vermeye gidiyorum.
Bekle. Geldim. Neredesin? Yan yanayız.
Yan yana derdik yanında adam var.
Ben geldim.
Solumuzda.
Duydum sesi. Buradan girişe bakıyorum.
Burada.
Dur o zaman. Soldan bir kişiyi bayılttım ben şurada.
Tamam aynen orada bir kişi vardı. Fişeğe fişeğe varmış bunda.
Ee, arkadaşı aşağı atladı. Arkadaşı aşağı atladı. Destek please.
Geldim.
Cücük gibi adamsınız aynı ya. Çatışma başladı. Şuraya girelim. Adam önümüzde.
Adam.
İçeri giriyorum ben.
Gir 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 gir.
Yukarıdayım. Arkadaşı da burada.
Drop'u aldı bu adam. Bunu nokladım. Arkadaşı öndeki e, şey evde. Açık kahverengi evde. Alamamış drop'u. Drop'u almış da A V M'yi bırakmış.
Nerede adam?
Adam şurada. Şu evde. Sağdan araba çıkıyor galiba. Bombayı sen mi çektin?
Hmm.
Nerede bu adam ya? Adam evin içinde hala. Sesi geliyor. Kamuflajı var. Haberin olsun, kahverengi kamuflaj. Şu eve bir girsek mi?
Dur kanka bir dakika. Öldürdüğün adam nerede?
Aşağıda, solda köşede. Buldun mu?
Buldum.
Şuna bir baskın yapak hacı. Şeyi bunlar atmış.
Uzatılmış bulamadım hala. Hala ben uzatılmış bulamadım. Kanka bir saniye cam bas. Bir şey basayım. Enerji patlatayım.
Tamam.
Basalım ondan sonra.
Ben de basayım bir tane bari.
O zaman madem alandayız, daha çok adamı üstümüze çekeyim mi?
Dur şu adam bir halledelim. Şu adama bir bakak.
Kanka o zaman yapıştır gelsin.
Şaka yapıyorum.
Ben çok ciddiyim. Abi buyursun gelsin.
Girdim içeri. Bu ev temiz.
Kanka arkadan atış var ha. Bu taraftan.
Arkadan derken. Geliyorum hemen yanına.
Aa burada adam var.
Geldim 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 geldim. Geri çık istiyorsan. Gördüm adamı ben. Helal. Nok mu öldü mü?
Yok e, ölmedi. Daha henüz baygın. Bak tam karşıdaki yıkık harabede adam gösteriyor. Gördün mü?
Gördüm. Ama senin ona düşmen lazımdı ya. Bomba yok mu lan bomba? Bu nok.
Lan Gundik git hele ya. Lan bir yerden biri bana sıkıyor ama nereden sıkıyor?
Kanka ee, şu canı bir toparlayayım.
Of, fena yedim hacı. Sağ taraftan yiyoruz.
Kanka canını toparla. Sol tarafta.
Sağ taraftan yedik. Ben yirmi yönünden aldım işareti.
İşte tamam sol taraf.
Ulan A V M'de de beş tane mermi var ya. Ee, adam
Nerede kanka?
tam bu Gundik'miş ya, pardon.
Oğlum Gunduk değil.
Oo. Bana sıkan nereden sıkıyor görmüyorum. Hacı beni bir sislemen lazım acilen.
Tamam kanka.
Hacı.
Heh.
<laughs> Kavura geçtim.
Geldim kanka sana doğru.
Çabuk gel. Çabuk gel. Çabuk gel. Çabuk gel.
Bir dakika geldim geldim geldim.
Canım çok az, öldüm.
Yok ölmedim. Ölmedim. Geldim.
Uf, bir milisaniyede tuttun ha.
Kanka drop'u adam çöktü.
Ya çöksün adamı görmüyorum ki ben. O kaçan var ya, kaçan. Bu kesin o ya. Ama nereden sıkıyor? Bir saniye, enerji için basalım. Da nereyi basacağız?
Ya kanka aha.
Soldan sıkıyor. Oğlum nerede bu ya?
Kanka dur bak şimdi. Bak şimdi içinden geçeceğim.
Bu büyük ihtimal bir yerin çatısında ya.
Ha ha belki.
Şu kilise gibi yerin çatısında mı acaba? Kim nereyi bombalıyor bir de görsen.
Kanka.
Hop, sağ taraftan yedik.
Aa tamam gördüm. Drop'un orada kanka işte. Kanka beni bir ayalabilecek misin?
Aldım. İki kişiler.
Geliyor.
Biri geliyor. Öbürü de geliyor.
Sağdan açıldı, soldan açıldı, bakıyor.
Öbürü de sağdan geliyor. İçeri girdim. Öbürü yanımızda, sağ tarafımızda hemen.
Bir dakika kanka.
Buraya geliyor.
Nerede bu ya?
Biri hala eski yerinde.
Evde evde. Soldaki eve girdi biri.
Hangi ev?
Tam buna girdi biri.
Alan geldi. Kanka şuradan aşağı atlayalım.
Alan geldi de.
Gel. Bir dakika.
İçerideler hala.
Şu adrenali bir basayım.
Ben de şu enerjiyi basayım. Ya arkadaş bu kadar pusup oynayanlara var ya tilt oluyorum ya. Hacı benim mermi sıkıntılı ha biraz.
Kanka gel gel. Gel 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 gel. Hiç beklemedikleri bir yerden gireceğiz.
Sen aşağı mı atladın?
Ha, gel.
Lan ben de eve çıkıyorsun zannediyorum ya. Neredeler? Geçil. Sola geçti. Burada kimse yok.
Sol tarafa geçtiler kanka bir tanesi.
Gördüm adamı. Biri yukarıda. Tam burada. Lan bomba da yok ki.
Biliyorum kanka bir de
Aha gördüm. Sağdaki molotofu yedi. Sağ tarafa geçti adam. Kamuflajlı olan. Ya bu kadar da pusarak oynanmaz ki ya.
geçsin.
Dışarıdan geliyor biri galiba.
Kanka bir dakika evin içine girdim.
Nokladım bunu.
Bir nok.
Nokladım bunu. Bas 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 bas.
Kanka burada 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 burada.
Nerede?
Aa burada. Kanka bana gelmen lazım. Ee, alana da gidiyorum.
Neredesin?
O alana gir, alana gir, alana gir. Önce, önce sen kendi canına bas. Yapma be. Kendi canına bas, bana öyle gel.
Bir saniye. Sürünerek yetişemezsin değil mi?
Yok yetişemem. Bana tutman lazım artık.
Tuttum. Ya böyle gereksizler yüzünü işte.
Önce bir kit dönmem lazım.
Ben şu enerjiyi içeyim.
Vallahi lootu mutu bırakıp koşuyorum ben alana. Kit yok çünkü. Çünkü.
Mayurum böyle nasıl bir iştir bu ya?
<clears throat> Şimdi benim anlamadım, anlamadığım o arabalı adamlar niye şeye doğru gitti? Alan dışına doğru gitti. Şöyle alanda datlı bir yer bulak.
Allah'a çok tatlı bir yer.
Aa, sol taraftaki kayalara geç istiyorsan.
Tamam. Yo yo bura çok iyi. Bence yapıştır gelsinler buraya.
Ya hak. Oy, oy. Karşı tarafımızda kesin adam vardır ya. Biri birine M yirmi dört ile furdi. Kask, yelek ne durumda hacı sende?
Kaskım iyi, yeleğim yarım.
Araba geldi galiba.
Yo duymadım.
Yoksa iki uçak üst üste mi geçti? Benim kaskım yüzde on kalmış.
Kaskı al al, ben sıfır kaskım. Aşağıda kask buldum.
Yele, yel, yeleğim yoktur.
Tamam ikisini de sen al. Drop'a sen bak kanka. Sorun yok.
İndi mi drop?
Aa iniyor önümüzde. İndi gel. Bir de önümüze normal drop indi lan.
La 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 la. Hış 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 hış. Gatkadan atış var. Gördüm adamları. altmış yönündeler. A U K var burada. yedi altmış iki var. Adam normal drop'a gidiyor. Mecbur gelecek. Gösterecek hatta. Yemedi. Helal. Bunun arkadaşları var.
Arkadaşlar adamın yanına gelecek.
Ee, gördüm adam burada. Beyaz kamuflajı var, bir tane yedi. Hop. Nereden yediğimi görmedim. Ee, alana girmemiz lazım. Hacı bu alan çok pis vurur.
Kanka bin hele moto motora mı binek?
Yok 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 yok.
Nasıl edek?
Evin arkasından dolanarak gidek.
Kanka bin motora hele, arkaya gel, arkaya gel. Bin hele.
Geldim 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 geldim. Oğlum bunlar nasıl sıkıyorlar? Nereye sıkıyorlar ya? Sağ sol yap da bari. Ee, drop'un oraya arkadaşı gelmiş.
Ha, ben. Allah belanı vermesin senin.
Şurada bir araç toslamış eve. Dikkat et o araca.
Oğlum üç kişiler zaten bunlar. Üç kişi kaldı karşımızda.
Lan şu üçüncüyü görmedim bir türlü nereden sıktığını ya.
Kanka yukarı gel hele, yukarı gel, alana doğru.
Bir dakika. Bunlar bana deniyorlar sürekli. Of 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 of. Fena yedim, fena yedim, fena yedim. Hacı tam önünü sislesene. Yapma be. Oyun sende hacı. Hadi gözünü seveyim, Allah'ına kurban. Aa gördüm üçüncüyü. Hadi. Şu nokları alsan mı?
Alacağım.
Adam kulübenin arkasında. Görüyor seni.
Görsün görsün.
Hiç gösterme. Yapma be.
Allah belanı vermesin ya. Kafam çok açıktaymış ya. Çok iyiydi ha.
Oy oy. Güzel mücadele ettik de o yatanlar yüzüne. Hatta bu videoyu paylaşacağım ya. Bak son raddeye kadar bekleyip bekleyip yatan adamlar yüzüne maçlar böyle rezil oluyor arkadaşlar. Normalde böyle videoları atmıyorum ama bunu isyan olarak atacağım. İsyan diye başlık da atacağım hatta. Ee, maç güzeldi, daha da güzel geçebilirdi. O e, ilk fişeği attığımızda o bekleyen camperlar var ya, maçın başından sonuna kadar yatıp iki adam alıp işte storiesine win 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 diye paylaşan ee, bir şeyleri eksik olan insanlar onlar. Onlara rağmen güzel videoydu, güzel maçtı. Eline sağlık hacı. Ee, verdiğimiz hasarlar da görüyorsunuz zaten rafıklar.
Eyvallah abi.
iki buçuk K hasarımız var yani bu kadar kile rağmen. Hani siz hesap edin. Vur vur indir, vur vur indir. Hani gösterme yok, bir şey yok. Neyse ben çok sinirlendim.
Aynen.
Bir sonraki günlük sayfasında görüşmek üzere. Siz size mukat olun rafıklar.